Sancaktepe Belediyesi'nin organizasyonunda spor medyasıyla belediye çalışanları bir gösteri maçı yaptı. Kazanansa tabii ki dostluk oldu. Spor medyasıyla Sancaktepe Belediyesi çalışanları gösteri maçında bir araya geldi. Gerçekleşen etkinliğe Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem, Türkiye Spor Yazarları Derneği Başkanı Naci Arkan, Teknik Direktör Yılmaz Vural, T G R T Haber Spor Müdürü Cüneyt Şen, İhlas Haber Ajansı Spor Servisi Müdürü Mustafa Karagöl ve spor medyasından birçok kişi katıldı. Belediye Başkanı İsmail Erdem güzel bir gün geçirdiklerini belirtirken katılımcılara teşekkür etti.
Burada da spor programına yıllardır Türk sporuna hizmet eden gazeteci, spor yazarı büyüklerimiz, futbol oynamış, oynatan futbolcularımız, hocalarımız misafirimiz oldular. Sancaktepe Belediye'mizin çalışanlarıyla, müdürleriyle, meclisleriyle güzel bir dostluk maçına çıkmış oldular. Büyük bir zevkle izliyoruz.
Spordaki gelişmeleri